Selam dostlar. Evet, pazar pazar yapılabilecek en güzel testnet ne? Venom. Ee, açıkçası bu belki açılalı çok zaman oldu. Ben farkında değildim. Nereden farkına vardım? Ee, kanalda bir arkadaş e, yorum yazmıştı. Hatta belki birkaç kere de bunu gördüm. İşte Venom cüzdana bir güncelleme gelmiş. Bu konuda bilgi verebilir misin falan filan e, demişti arkadaş. Ben o ara bakamamıştım. E, ama not almıştım. Bugün bakarken hani cüzdanda bir şey var mı falan filan araştırırken yok, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Hani bu arkadaşa da cevaben olsun. E, Venom cüzdanına girdiğimde herhangi bir güncellemesi e, vesairesi yok. E, aynı işlemleri aynı şekilde yapabiliyoruz. E, büyük ihtimalle sende dostum bir sorun var. Giremiyorsan cüzdana bir sıkıntı vardır. Ben e, Twitter'larına falan da baktım. Venom cüzdanla ilgili bir güncelleme bulamadım. Bulan eden arkadaş varsa lütfen bu videonun açıklamalar kısmını atsın, biz de bir okuyalım. Ben göremedim şahsen, Venom'la ilgili ya da cüzdanı ile ilgili bir sıkıntı yok. Hani bilgisi olsun arkadaşın da. Her neyse, bunu test etmek için de Venom'a bir gireyim demiştim. Abi girdim ki görev varmış burada. Büyük ihtimalle bu görev belki bayağıdır var. Ee, Venom'u atladık. Birçok artık görev silsilesiyle dolu proje yaptığımız için e, bunu da unutuyoruz ama Venom'a sözüm vardı. Artık hepsini çekeceğiz demiştik. Buradaki kutular doğruysa hani son üç dört kaldı falan filan gözüküyor ama doğru mudur yalan mıdır bilemem. Normalde bitecekti, zamanında da uzattılar da uzattılar. Haydi gelelim yapalım bu görevi. Yapmamış arkadaşlar da eğer Venom'la ilgili en son videodan sonra sadece benim videoyu takip edip görev yapıyorsanız yeni gelmiş görevi de yapalım. Giriyorum arkadaşlar. Yine klasik şunu takip et, bunu takip et. İlk başta başlayan şeyler. Hadi edelim, seni mi kıracağız? Geri dönelim. Kontrol et yavrum. Lan bir de böyle şeyler mi getirdiniz? Ne istiyorsun? Head mi? Ya arkadaş, ne saçma saçma şeylerle uğraştırıyorsunuz. Tamam işte. Allah Allah. Allah Allah. Ha gayret. Ne diyorsun acaba? Another wallet'a mı bağlı? Yok dostum, senin kafan mı güzel ya? Yüzyıllardır yaptığım görevi ee, bana mı öğretiyorsun? Çek. Allah, şimdi kamyon istedi. Hadi gel bakalım. Peki. Hah, kamyonları da al. Yok. Twitter'la ilgili bir sıkıntı var. Acaba ben bunu hangi Twitter'ımı bağlamıştım ya? Başka bir Twitter'ımı bağladım. Bir saniye arkadaşlar, ben şu soruna bir bakıp geliyorum. Evet evet dostlar, ben başka bir Twitter'la Venom'un şeylerini takip ediyormuşum da e, ondan dolayı hata veriyormuş. Sizde sorun olmayacaktır zaten burası. Ben unutmuşum tabii, bayağıdır Venom görevi yapmadığımız için. Her neyse, burayı geçiyorum artık, anlatmama gerek yok, takip ediyorsunuz vesaire. Şimdi ne diyor? Create N F T on, burada git diyor, bir N F T yarat diyor. Tamam, tıklayalım linke. Gel kardeş, N F T ismi falan filan. Tamam, bununla bağlan. Tamam, cüzdanımız bu. Ee, tamam hadi. Ee, hadi bu da yazıları da yazmışsın. Hiç uğraşamayacağım kardeş. Tamam, özelliğim özelliği de geçiyorum. Yarat tuşuna basıyorum. Her şeyi hazırlamışsın sen. Okey, bunu da onaylıyorum. Diyor ki ha, şifreyi yaz. Yazalım. Bunu da hatırlarsan bir zahmet. Onayla diyelim.
Herhalde bu kadardır. Bir şey değiştirmemize gerek yoktur N F T yaratırken. Bir Venom'muş zaten bunu yaratmanın maliyeti. E biliyorsunuz biz zaten Venom testnetinde bir sürü e, faucet almıştık. Yani Venom token almıştık. Sorun yok. Success'i de verdi. Tamam, sen success dediysen bir kontrol edelim. Okey, bu da okeydir. Gelelim şunu da mint diyelim. Okey kardeş, bunu da mintle. Bu arada Venom nedir falan filan diyen arkadaşlar artık söylemeye gerek yok. Ee, kanalda e, buraya gelip Venom yazarsanız zaten sürekli e, Venom'la ilgili kaçıncı on iki video olmuş ve on iki dediğime göre e, çekiyoruz. Zaten artık biliyorsunuzdur. Geri dönelim. Okey, bunu da vermiş. Bu görevi de bitirmiş olduk. Çok basit görevlerdi. Zaten Venom'unkiler hep böyle biliyorsunuz. Ee, bakalım yeni görevler geldikçe de e, siz de hatırlatırsanız, ben dediğim gibi belki bu iki haftadır açık, üç haftadır açık, haberim yok. Atlamışız, unutuyoruz. E, gerçi videosunu çekmeme de gerek yok. Hepiniz artık şu işleri yapmak ne kadar kolay görüyorsunuzdur. Zaten biliyorsunuz, çoğu insan da yapmıştır. Ama olsun. E, dediğim gibi bir kere başladım <laughs> diye artık e, sonuna kadar, bite, bitene kadar e, bunun videosunu çekmeye devam ederim. E, cüzdanı ile alakalı dediğim gibi bir sıkıntı yok, bir güncellemesi yok, bir şey yok. Aynı cüzdan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı da yok. E, bilginiz olsun. Bugünkü videomuz da bu kadarlık. Bir sonraki videoda görüşürüz.